Yankı Kosif.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, mezuniye, mezun olmadan önceki konser mi desem, koro mu desem bilemiyorum ama her ikisi de diyebiliriz.
Her ikisi de aslında toplu şekilde galiba.
Evet.
Koro gibi de ama konser, ilk son konserimiz gibi bir şey galiba.
Koro gibi de evet. Ve enstrüman çalacağız.
Ama adı konser galiba değil mi? Ben öyle biliyorum onu.
Tabii adı konser ve e, enstrüman da var.
Evet, enstrüman.
Enstrüman çalma da var içinde, şarkı söyleme
Ha, çalacaksınız mı?
Evet.
dışında.
Oo, o zaman bugün büyük gün.
Ama ben yılın başında keman vardı, piyano vardı, gitar falan vardı. Ben onlardan zorlanacağımı düşünerek perküsyon seçmiştim. Davul gibi.
Yani darbuka, değil mi?
Darbuka yani.
Darbuka.
Darbuka mı çalacaksın yani?
Evet.
Hadi bakalım. Onlar ne?
Hadi bakalım. Bunlar da Yankı'nın konser kıyafetleri. Bunlar tek tip.
Hmm.
Herkes böyle giyecek bu arada. Saat altıya beş var. altıda çıkmamız gerekiyor. beş dakikada giyinelim. Saçlarını yapacağız. Değil mi Yankı? Saçlarını da şöyle bir havalı bir şey yapalım.
Saçlarımı tamam.
Heh.
Zaten bozuluyor ama.
Ondan sonra yok yok bozulmaz. Zaten arabada gideceğiz. Ondan sonra da bitti, çıkıyoruz yani. Hadi hızlıca giyinelim hemen.
O.
Of hadi gel.
Paşa gibi oldun yalnız. Damat gibi oldun be.
Hemen daha sen dur. Bak daha daha kıyafetler geliyor.
Evet. Bir dakika, yoksa pop, papyon da mı takacak?
Tamam. Tabii ki.
Oo, bildiğin damat oluyor kardeşim benim.
Evet.
Baksana şuna, adam damat oldu arkadaşlar ya.
Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Tam oldu yani. Evet şimdi sıra geldi.
Ben şimdi arabayı da hazırlarım. Klimayı mlimayı açarım. Vay kardeşime bak benim. Ay Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim, papyonlar mapyonlar.
Bak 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 bak.
Aman Allah'ım şuna bak. Damat Ferit.
<laughs>
Damat Ferit. Yeleğini de giy kardeşim.
Evet.
Eyvah eyvah. Yankı bu arada senin bir sünnet düğününü yapmadık ya.
Giy anneciğim.
Sana bir sünnetlik giydiremedik yalnız ha. Bu yaşına geldin.
Aa, sünnet oldum.
Sünnet oldun ama bir sünnet düğünü yapmamız lazım.
Oldun ama Mevlüt'ünde de böyle bir şey giydi. Sünnet Mevlüt'ünde aynı böyle giydi.
Evet ama ama işte sünnet düğünü, sünnetlik giydirmeyi ben çok istiyorum yıllardır.
Yelekli.
Onun videosunu yapacağım.
Yani ama çok büyük büyüdü artık ya.
Yok be, kıyafet giyecek. Ben bunu kadardım zaten. Bundan daha büyüktüm ki sünnet düğünüm yapıldığında. O bastonu bastonu bir eline alsın yani.
Yani.
Bence bir er erkek o bir sünnet değil mi arkadaşlar? Bilmiyorum ama yorumlara yazın yani.
Ne aynen.
Yani çok büyüdü yazacaklarından eminim.
Niye dokuz yaşında? Ben on yaşında mı neydim ya?
Bence altı yedi en fazla öyle olmalı.
Bak bakayım bana, bana dön bakayım. Hey yavrum benim be.
Vav, çok iyi. Arkayı biraz sıkalım ama arkası çok gevşek kaldı. Bir dakika Yankıcığım.
Hadi sık bakalım.
Şu arkanın yeleğin yani. Bu arada demişler ki siyah ayakkabı giymesi gerekiyor.
Siyah var mı yanımızda?
Spor da olabilir. Eski siyahlar var.
Onlar vurabilir ona ya. Rahatsız olacaksa hiç giymesin.
Yani arkalarda mı duruyorsun?
Lacivert mi?
Sıran neresi Yankı? En önde değilsin galiba. Nasılsın?
Ortadayım.
Ama hayır, ortadasın da önünde insanlar var mı yani? Senin ayakların böyle, ayakların full gözükür mü yani mesela?
Ama yukarıdayım. Ayaklarım full gözükmüyor.
Ee, önüne birileri gelecek çünkü.
Ama ama hayır ama darbuka yaparken en öndeyim.
Gözüküyor. Hmm.
Aa, darbuka önde misin kardeşim?
Nasıl?
Hadi bakalım o zaman.
Çok fena ya. Dar, <laughs> darbuka diyor ya, yiyeceğim ya.
Darbukatör Bayram.
Aslında aslında hayır, hayır.
<laughs>
Aslında en önde falan değilim ama her her provada sırayla bizi sıraya koyuyorlar.
Çok iyi.
Hep ortaya denk geliyorum. Ondan dolayı ortada
Hmm. Hadi bakalım o zaman saçları hemen yapalım.
Yiyeceğim ya.
Hemen tuvalete geçelim, hemen çıkalım.
ortada bir yerde olabilirim.
Hadi dur, ben şimdi saç yapım şeylerini getiriyorum, bekleyin.
Tamam, salona geçelim o zaman.
Tamam.
Ya böyle ortadayımdır ya da öyle ortanın bir arkasında falan.
Hmm. Evet, geldi mi?
Gel bakalım, evet. Dur dur, o değil daha, o değil, o değil, o değil daha.
Ha tamam.
Şunu yapacağız bir.
Ha tamam.
Evet.
Paşa!
Evet, şimdi.
Hı.
Hı. Böyle beyaz olduğuna bakmayın birazdan. Onlar kaybolacak zaten. Aynen, beyaz oldu şu an. Dur dur dur
Bakayım dur dakika.
Selma
Saçıma bakma.
Yankı.
da, Selma da biliyor yalnız işi arkadaşlar. Kuaför kırk yılın kırk yıllık kuaför mü?
Ben çok fenayım ya bu konu. Alıştım, Yankı'nın saçlarına alıştım biliyor musun?
Öyle mi?
Birkaçtır yapıyoruz hep çünkü. Bir de bu çılgın saç partileri falan da olurdu biliyorsun.
Evet.
Biz bu saçlarla çok uğraştık yani.
Oldu da. Bu yıl oldu da.
Bu yıl da oldu. Küçükkenden de oluyordu.
Ben gökkuşağı saç yaptım.
Hep oluyordu. Evet.
Aynen, güzeldi.
Bunun üzerine sprey de sıkacağız ki sabitleyelim şimdi. Bir şekil verdik, şimdi sabitleyelim.
Hadi bakalım.
Ağzınızı kapayın, koku geliyor. Burnuna da.
Şuraları da alsaydım mı?
Çok kötü koku geliyor.
Yeşillik.
Ee, tadı ağzıma geliyor mu böyle bir değişik böyle.
Dur Yankı, çok kımıldıyorsun. Hep geri gidiyorsun, ben ileri gidiyorum. O geri gidiyor, ben de ileri gidiyorum.
Ben de hareket ediyorum bu sefer. Ben de hareket ediyorum bu sefer.
Yani sürekli şey, hareket halindeyiz.
Kameraman ne yapar? Olduğu yerde mi video çeker baba?
Hı?
Böyle işi öğretiyor bir de.
Hı, işe öğretiyor tam bu.
Ya durur musun Yankı?
Ya ne yapayım?
Hayır kaçma yani. Niye kaçıyorsun?
Neyden kaçıyorum? Tamam yeter, ye- yeter. Tamam, tamam oldu. O, oldu.
Dur Yankıcığım. Şurayı biraz daha havalandırmak istediğim aslında.
Tamam hava, tamam.
Yani istediğim şey şurası. Bir tık daha havalansın istiyorum. Orasını sabitleyemedim. Dur.
Tamam benim için yeterli.
Bekle.
Gayet bakayım.
Çok iyi oldu.
Oo, kardeşim benim damat Ferit.
Fena.
Damat Ferit.
Olmazsa olmaz. Oğlum bana şu bağcık bağlamayı öğretin ya.
Bağcıklı alalım, öyle öğretelim.
Önce öğreneyim sonra alalım. Şu cırt cırtlar çok basit duruyor. Tam güzel de basit. Mesela çok güzel modeller oluyor. Sonra bir bakıyorsun bağcık.
Hadi gel buradan binelim.
Ama onu çıkartmayı unutmayın. Şimdi bütün sesimi çıkar.
Yok yok, girer, girerken girerken çıkartacağım, gel. Ha damat.
Bu ben bazı yerlerde şu darbukayı çalarken karıştırıyorum. Neden biliyor musun?
Ha.
Neden?
Son günlerde böyle bütün müzik derslerini böyle hep prova oluyor. Prova harcıyoruz.
Evet.
Uzun zamandır onları çalışmıyorum. Yani provada çalışıyoruz gene ama daha az çalışıyoruz darbukayı. Şöyle bir şey oldu bir gün. Bir ders bahçeye çıkacaktık. Dördüncü ders bahçeye çıkacaktık. Üçüncü ders prova haberi geldi.
Evet, damat Ferit geldi. Okula geldik arkadaşlar.
Sınıfta
Sınıfta mı herkes?
Zaten var.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Oo, kızlar da gelin gibi olmuş ya ileride. Hadi Yankı'yı teslim ettik arkadaşlar. Şimdi Selma ile biz bekleyeceğiz. Konferans salonuna alınmaya başlayınca gireceğiz. Bitti.
Aynen.
Aa, fotoğraf mı çekeceğim? Biz de böyle video alalım o zaman ya. Ortaokula başlıyorum ha.
Hiç bozmuyorsun.
Vay damat Ferit be. Yankı hadi gel şu fotoğraflara bir bakalım. Arkadaşlar Yankı'nın fotoğrafları çıkmış.
Evet, seninki nerede? Kendini bulsana.
Kendim
Aa, burada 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 burada.
Nerede? Aa, burada.
Bakabiliyor muyuz?
direkt alabiliyorsun.
Oo, öyle mi Zaza?
Evet, bu işte alacağımız. Hı hı.
Vay Ahmet Hoca'yla.
Aa, ne güzel.
Oo, bütün sınıf.
Aa, bütün sınıf burada.
Çok güzel bir anı defteri olmuş.
Çok iyi.
E bunu ben saklarım, saklarım
Yankı bir o bak.
Tabii ki de.
onu.
Yankı şu son fotoğrafı göremedim. Şu.
O tek, tek başıma çek.
Ha, şu. Aa, çok iyi. Aa, çok güzel.
Bunu alıyor muyuz?
Evet, bunu alacağız zaten.
Alacağımız bu muydu?
Evet evet.
Tamam. Zaza aldı mı Zaza?
Yani öyle.
Ben aldım.
Damat gibi olmuşsun sen de.
Hı.
Ya.
Oo, Kerem çok güzel olmuşsun sen de.
Gidiyor musun?
Ben gidiyorum işte.
Gidiyor musun? Hadi bay bay. Bay bay. Bekliyoruz.
Aa.
Çok iyi değil mi?
Aa. Evet evet.
Evet arkadaşlar, işte böyle bir yere geldik. Çok yakın sahneye. Oturduk, bekliyoruz çıkmalarını.
Değerli velilerimiz,
Yankı geliyor arkadaşlar.
Yankı Kosif, Hasan Taha Tezcan, Eren Semai Baysal.
Bravo!
Bravo! Bravo! İşte Yankı'nın konseri.
Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
İşte konser başlıyor. Evet, işte geliyorlar. Bravo! Evet. Bu akşam yine sonsuz bir umut doldu içime. İşte öyle bir şey. Hayır sana. Gidelim doya doya. Karakola yollar ya benim. Bravo.
Öğretmenlerimizi Ahmet Kahraman, Halil İbrahim Aydın, dört A sınıfından Yankı Kosif. dört B sınıfından Nisu Şener. dört C sınıfından Yağız Sait Şengül. Çok duygulanıyorum ve sizi çok seviyorum.
Bunu kıyamam seni. Sınıftan Yankı'yı alacağız. Babam harikaydın biliyor musun? Neler söyleyeceğim sana da. Harikaydın. Çok güzeldin. Nereden burası döveceğim şimdi, tokatlayacağım tatlılığını. Arkadaşlar Yankı'nın sırasındayım şu anda. Aa, Yankı burada oturuyor mu? Aa, burada. Buradan da tahta. Çok güzeldi. Bayıldım. Müthişti o şey. Vurmalı olan.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendi adıma Dilara Teacher da ediyordur mutlaka. Tekrardan teşekkür ediyoruz her şey için.
Hadi bakalım damat bey gelin buyurun. Buyurun efendim. Gelin damat bey gelin. Evet akşam oldu Yankıcığım. Kapanışı yapabiliriz bence ha?
Bazı şeyler hayal ettiğim gibi olması güzeldi.
Bence müthişti.
Hayır, mesela normalde beni ortaya koyuyorlar ama bu sefer e, öğretmenler kendileri seçtiler nereye koyacaklarını.
Evet ama
Ben zaten söyledim beni ortaya koyar mısınız diye ama ilk bir ortaya koydular, sonra bilmiyorum acaba konuşurum diye mi, kendi arkadaşım yanımda diye mi bilmiyorum.
zaten biraz fazla da konuşuyordun yani, ben onları da çektim.
Hayır ama
Evet, onlar izle, izlersin artık.
Ben onları da çektim yani.
sonra, sonra beni o kenara koydular. Da.
Çok güzeldi ama çok güzel çaldın.
Ama çok çok güzeldi.
Tebrik ediyorum seni.
Bayıldım. Tebrik ederim anneciğim.
Gerçekten çok güzeldi. Elinize sağlık, ağzınıza sağlık, değil mi?
Emeğinize sağlık. Aynen, çok güzeldi.
Ama full izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bugün sizlerle konserimi paylaşmak istedim. Yani yıl sonu konseri gibi son, yani son şey, son gösteri.
Evet. Evet, son göz.
Son gösterimi paylaşmak istedim.
Evet, son gösteri.
Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye bye.